Коли бачимо спробу за спробою диво безпілотника Кизилельма відірватися від землі. І нас <laughs> Зараз.
These are also, you know. So there is like 100 computers inside Kızılelma. We design all of them. We design all the electronics. We design all the software. There is millions of lines of code. It taxis autonomously, takes off and land autonomously. So that's the special thing. And also it has artificial intelligence computers inside.
Зараз.
Başlı başına bir teknoloji. Başlı başına dünyada çığır açan bir yapay zeka. Yine başlı başına kendine ait bir veri ağı ile otonom uçuş. Hani derler ya, yabancı yapar, biz yapamayız. Biz çok geride kaldık. Selçuk Bayraktar'ın da dediği gibi öğretilmiş çaresizlik. Siz yapamazsınız, yabancı yapar. İşte bu algıyı kökünden yıkan Bayraktar ailesi oldu. Peki sadece Bayraktar ailesi mi? Elbette hayır. Diğerlerinin hakkını yersek gerçekten yazık olur. Size bu konu hakkında Vatan TV kanalında 3 seri video hazırlanmıştı. Türkiye bu teknolojileri nasıl yakaladı ve dünyanın bir adım ötesine nasıl geçti diye. Türkiye'de belki heykeli dikilesi profesörlerin başında Sayın İsmail Demir gelir. Sadece İsmail Demir mi? Elbette hayır. Haluk Görgün Hoca, Sayın Temel Kotil, Faruk Akşit, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ve daha sayamayacağımız sayıda mühendis ve bilim adamlarımızın Amerika'da yetiştirilerek, hatta Amerika'nın girilemez denilen yerlerine girip en tepe noktalarına kadar çıkıp bütün sırlarını keşfeden bu devasa ekip Türkiye'ye çağ atlattı. Ve Türkiye'ye ileride olası bir saldırı durumunda karşı tarafın elindeki teknoloji ne olursa olsun onu bertaraf edebilecek, hatta üstüne çıkabilecek teknolojiyi ülkelerine sağ salim aktardılar. Şimdi şu kesiti dikkatlice dinleyelim.
Sürekli yenilik yapmaya çalışıyoruz. Çünkü rakipleri örnek alıyorsanız bir teknolojinin peşinden gideceksiniz. Biz havacılıkta böyle dünya lideri bir millet değiliz. Yani ulus değiliz. Biz yeniden bir şeyler doğurmamız lazım. Yenilik yapmamız lazım ki öne geçelim. O yüzden biraz daha nasıl yenilik yaparız daha o tarafa odaklanıyoruz açıkçası. Peşinden gitmeye kalktığınızda teknolojiyi geliştirmiş ülkelerin yetişmeniz çok zor. Geleceğe odaklanmayı daha doğru buluyorum. Biz bunu toplumsal yürüttüğümüz çalışmalarda da böyle yapıyoruz. Yani ne yapılmamış, Oraya çalışalım bugünden. Orada önde olmaya çalışalım.
Dinlediğiniz gibi dün akşam itibariyle Baykar'ın resmi kanalında bir belgesel yayınlandı. Ukrayna televizyonunun hazırladığı 1 saat 40 dakikalık bir belgesel. İzlemeyen arkadaşlarımızın izlemesini tavsiye ederiz. Videomuzun başında izlediğiniz kesit de oradan alıntıdır. UKRAYNALI gazeteci Kızıl Elma'nın ilk taksi testine katılıyor ve hayranlığını gizleyemiyor. İlk defa böyle bir şey izliyorum ve heyecanlanıyorum diyor. Akabinde Sayın Selçuk Bayraktar Kızıl Elma'nın önünde bu savaş uçağının tamamen yapay zeka ile otonom bir sistem ile çalıştığını vurguladığında daha da hayretler içerisine düşüyor. İşte aynı belgeselin devamında az evvel Sayın Bayraktar'ın sözünü dinlediniz. Kısaca orada şunu demek istiyor. Yapılmayanı yapıp rakiplerimizin önüne geçmemiz lazım. Çünkü yapılmışları yapmaya kalkarsak o devletleri geçmemiz mümkün dahi değil. Biz bunun için bir adım öndeyiz diyor. Şimdi hemen aklımıza şu geldi. Amerika gibi süper güçlerin teknolojiyi ve bilişimi elinde barındıran ve bu sistemlerin mucidi olan adamları geçebilmeniz için onlardaki bütün birikimi almış olmanız lazım. Aksi halde düne kadar bir tüfek mermisi üretemeyen Türkiye nasıl olur da bir jet yapıp bunu insansız, otonom, dünyada olmayan bir veri ağıyla çalıştırıp yakalanmamasını sağlayan yapay zeka ile hareket eden bir sistemi ortaya çıkartacaksınız. İnsanın bazen aklı almıyor. Ama olayın gerisine döndüğümüz zaman bunu apaçık anlayabiliyoruz. İşte size hazırlanan o videolarda Profesör Doktor İsmail Demir'den başlayan Sayın Selçuk Bayraktar'a kadar bizim sadece gördüğümüz bilim insanlarımızı nasıl da yetiştirildiğini ve 2000'li yıllarda bir anda hepsi dönüş yapıp Türkiye'de korkunç bir altyapıyı kısacık bir zamanda hazırlayıp akla hayale sığmayacak ürünleri takır takır çıkartıp başarı sağladıklarını gördüğümüz zaman yine aklımıza şu geliyor. Türk derin devlet aklı öyle bir plan kurar ki şeytana bile külahını ters giydirir. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu diyecektir. E kardeşim, Amerika'dan aldınız ya. Evet doğru, Amerika'dan aldık. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu döneminde, yükseliş dönemi, genişleme döneminde bu adamların elinde hiçbir şey yoktu. Yönetim sistemlerinden tutun, fen, bilim, tıp, aklınıza ne geliyorsa bütün bilim adamları Türklerden çıkmış. Ve hepsinin yazdığı kitapları, deneyleri, icatları birer birer Türk'ün elinden almışlar. Şimdi size bunu ispatlayalım. Bilmeyenler olabilir. Dünyanın tanıdığı, hatta Türk Einstein'ı dedikleri ve Nobel'e aday gösterip ben böyle bir ödülü istemiyorum diyerek Batı'ya savaş açan ve bizden çalınanları geriye aldım diyen Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu. Sayısız öğrenci ve profesör yetiştirmiş çok önemli bir kişilik. Sözlerini bir dinleyin.
Medresenin baş müderrisi olan büyük alim Gazali'nin yazdığı 20 cilt kitap var. Adı nedir? Kimya-i Saadet.
Tabii bunları bize Türkiye'de öğretmediler. Kaç yaşından sonra? Yani bize okulda falan böyle şeyler öğretmediler. Bir kere kimya lafı da Batı dillerine, chemistry, kimi filan bizden geçmiştir. Batı dillerinde Türkçeden gitme en az 400 tane terim hemen bulursun. Yani Batı'ya bilimi biz öğrettik. Yani bunu kendi kitapları da yazıyor.
Anladım, evet.
O gün bilinen ve Batı'nın hiç bilmediği kimyayı anlatıyor. Yani elementlerin özelliklerinden falan başlıyor.
Gazali.
Gazali, 1000 sene önceki kitap. Çeşitli kimyalar, maddeler filan. Oradan vücudun kimyasına, biyokimyaya geçiyor. Hatta öyle şeyler anlatıyor ki yani bir takım salgıların kana salgılandığı ve bunların hatta haleti ruhiyeyi değiştireceği filan biz de okuyorduk onu. Sonradan aldık götürdük. Amerika'da bunu okuyordum kendim arada. Gazali orada kan dolaşımından bahsediyor, hormonlardan bahsediyor. Batı'da kan dolaşımı 17. yüzyılda bizimkilerden, yani bu kitabın yazıldığından 700 sene sonra keşfedilmiştir İtalya'da.
Müthiş bir şey bu.
Yani muazzam.
Duyduğunuz gibi benim Amerika'da okuduğum bilgileri 700 yıl önce yani Selçuklu döneminde Gazali'nin kitaplaştırarak yazdığını gördüm. Nedir o bilgiler? İnsan DNA'sının yapısı, kan dolaşımı ve hormonal dengeleri safha safha en ince ayrıntısına kadar yazan kişi Selçuklu'dur. Yani İmam Gazali'dir. Bununla beraber geometri ve fen alanında, bilim alanında ne kadar icat varsa tamamı Türkler tarafından bulunmuş ve yabancılar tarafından da çalınmıştır. Belgelidir, ispatlıdır. Kitaplar asırlar önce yazılmış bir şekilde ortadadır. Anlatmak istediğimiz şudur. Evet, biz teknolojiyi Amerika'dan aldık. Ama ne demiştik? Bizden çalınanı geriye aldık. Çünkü biz tarihimizde bilim alanında o kadar ilerideydik ki dünyanın ilk havan topunu Fatih Sultan Mehmet Han icat etmişti. Üstün matematik ve bilim dehası ile 9 dil bilen bir lider havan topunu icat edebiliyor. Bugünkü sniperların menzili kadar oku icat eden yine Osmanlı'ydı. Ve 600 metredeki hedefi vuramayanı Osmanlı'ya asker olarak almıyorlardı. Düşünün, bugünün piyade tüfekleri maksimum 500-600 metre menzillidir. Selçuklu döneminde yapılan icatları teker teker saymaya gerek bile görmüyoruz. Dedik ya, en önemlisi tıptı. Onun da en büyük mucidi İmam Gazali'ydi. Peki İmam Gazali sadece tıp mı biliyordu? Elbette hayır. O dönemde Selçuklu'nun başkenti İsfahan'da dünyanın en gelişmiş rasathanesi kurulmuştu. Ve başında yine Gazali vardı. Ve burada astronomi üzerine öğrenciler yetiştirilip bilim geliştiriliyordu. Daha sayamadığımız yüzlerce unsur söz konusu. İşte anlatabildik mi? Batı bu teknolojiyi nereden buldu? Ve biz bize ait olanları bir nebze olsun bugünkü bilim adamlarımız ile Türk derin devlet aklının 80'li senelerde kurduğu plan ile karşı tarafın elinde ne var ne yok bütün bilgiyi topladılar. Ve bugün o yine üstün Türk aklıyla hepsini kat be kat ileriye taşıdılar. Eskiler iyi bilir. Siz hiç düşünebiliyor musunuz? 2 günde bir televizyonda şunu icat ettik, bunu yaptık, şu silahı geliştirdik diye bir yayının yapıldığını, bir testin veya bir bilim üssünün açıldığını duyan var mıydı?
Yok. İşte sizi bu şekilde geri bıraktılar. Kurduğunuz büyük imparatorlukları yıkabilmek için ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Çünkü eğer Türk milletinin kafaya taktığı bir konu olduğunda er ya da geç bunu başarıp ortaya çıkartacağını onlar da biliyordu. İşte bugün de bunu yaşıyoruz. Hem teknoloji elimizde hem de dünyadaki en zeki bilim adamları kadar zeki profesörleri ve bilim adamları şu anda bu işin içine adanmış vaziyette. Ve her gün yeni bir icat ile bir buluşla karşımıza çıkıyorlar. Tam olarak Sayın Selçuk Bayraktar'ın orada bahsettiği olay da budur. Eğer biz yapılmışların üzerine gitseydik yakalayamazdık. Çünkü bizi geçtiler. Biz kurulduğumuz günden bugüne yapılmayanı yapmanın peşine düştük ve böylece başarı sağladık diyor. Sizlere eski videolarımızda dediğimiz o cümleyi bir kez daha tekrar edelim. Eğer Türk devlet aklı elindeki teknolojiyi ortaya sürmeye kalksa emin olun ki insanlık bunu kaldıramaz. İlerleyen süreçte bu sözümüzün ne kadar doğru olduğunu herkes gözleriyle görüp bizzat yaşayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani ne yapılmamış? Oraya çalışalım bugünden. Orada önde olmaya çalışalım. Biraz böyle bir yol izliyoruz.